Bazen insan evine girer ama sanki eve değil, bir boşluğa giriyormuş gibi hisseder. Huzur yok, bereket yok, ses yok ama içten içe bir ağırlık var. Hiç düşündün mü benim evimde ne eksik diye? Geçim var ama yetmiyor. Muhabbet var ama sanki kopuk. Herkes sağ ama ev yine de ölü gibi. Peki gerçekten evden ne kaçıyor? Para mı, huzur mu, enerji mi? Yoksa biz fark etmeden bazı gizli haller eve girip bereketimizi söndürüyor mu? İbn Arabi der ki, ev sahibinin halini taşır. Hal bozulursa evin nefesi daralır. Yani bazen mesele dışarıdan gelen bir sıkıntı değil. Bizim evin içine taşıdığımız şeyler bereketi kaçırıyor. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bu anlatımın sonunda İbn Arabi'nin en etkileyici uyarılarından birini paylaşacağım. Hani evde en çok bereketi geri çağıran bir sırrı var. Onu duyunca diyeceksin ki, demek sorun buymuş. O yüzden sonuna kadar dinlemen önemli. Ama önce evlerde bereketi sessizce yok eden ilk gizli halden başlayalım. Bazı evler vardır. Kapıdan içeri girince huzursuzluk seni karşılar. Sebep belli değildir. Kavga yoktur, tartışma yoktur ama içini görünmez bir el sıkar. İşte ilk gizli hal tam burada ortaya çıkar. Bir evin bereketini en hızlı tüketen şey, ev halkının kalbindeki görünmez ağırlıktır. Çünkü kalpte taşınan yük eve de yansır. İbn Arabi buna aktarılan hal der. Yani ev halkının iç dünyası evin atmosferine birebir geçer. Sen üzgünsen ev de çöker. Sen öfkelisin, ev de gerilir. Sen umutsuzsan ev ışığını kaybeder. İşte bu yüzden bazı evlerde sürekli yorgunluk hakim olur. Sebepsiz yere herkes sessizdir. Herkes kendi kabuğuna çekilmiştir. Bunu yaşayan çok kişi var ama kimse adını koyamıyor. Bu ilk hal fark edilmediğinde günlerce, aylarca, yıllarca birikiyor ve biz sanıyoruz ki şansımız dönmüyor, kısmetimiz kapanmış. Halbuki evin kendi nefesi daralmış, şimdi daha derine iniyoruz. İkinci gizli hal ilkinden bile tehlikeli. Onu duyduğunda kesin kendinden bir şey bulacaksın. Hadi başlayalım. Bazen bir evde herkes konuşur ama kimse kimseyi duyamaz. Sözler havada asılı kalır, kalplere inmez. Ve işte İbn Arabi'nin evin ruhunu karartan ikinci gizli hal dediği şey tam olarak budur. Görünmez kırgınlıklar. Bak, bir evde açık tartışma olmayabilir. Kimse bağırmaz, kimse kavga etmez. Ama küçük incinmeler, küçük alınganlıklar, neyse boş ver deyip yutulan şeyler. Bunlar evin bereketini sessizce kemiren kurtlar gibidir. İbn Arabi der ki, kırgınlık evin duvarına siner. Affedilmeyen her şey bereketi törpüler. Fark ettin mi? Bazen biri odaya girer ve atmosfer bir anda değişir, hava ağırlaşır, konuşmalar kısalır. Bu ağırlığın sebebi genelde bir eşyada, bir olayda, bir misafirlikte değildir. Direkt kalptedir. Mesela eşler arasındaki sessiz kırgınlık, kardeşler arasında sen beni anlamıyorsun duygusu, anne ile çocuk arasında yıllardır dile getirilmeyen bir sitem. Bunlar dışarıdan bakılınca hiçbir şey gibi görünür. Ama evin enerjisini öyle bir emer ki farkında bile olmadan herkes yorgun uyanmaya başlar. Ve en kötüsü ne biliyor musun? Bu kırgınlık büyüdükçe evin bereketi sadece maddi anlamda değil, manevi, duygusal ve ruhsal anlamda da azalmaya başlar. Çünkü kırgınlık evin içindeki akışı bozar. Birbirine gülümsemeyen insanlar bir süre sonra birbirinin rızkını da keser. Biri iki eder ama diğerinin kalbi kapalı olduğu için dua evin içinde dolaşacak yer bulamaz. İbn Arabi bu hali şöyle anlatır. Kırgın iki kalbin bulunduğu eve melek hafif iner. Yani rahmet ağırlaşır, bereket sinmez, huzur yerleşmez. Ve bu ikinci hal öyle sinsi ki kimse sorun kırgınlıklarda diye düşünmez. Herkes hayat zor, şartlar ağır, şanssızlık peşimi bıraktı der. Ama evin içinden yükselen o ince kırılma sesi durmadan enerji kaçırır. Şimdi gel, üçüncü hale geçmeden önce küçük bir şeyi fark et. Bir evin bereketi sadece dış koşullarla ilgili değildir. Çoğu zaman bereket evdeki insanların birbirine bakışıyla başlar. Ve burada üçüncü gizli hal devreye giriyor. Nankörlük hali. Farkında olmadan evdeki nimetleri küçük görmek, her şeyi normal saymak, sahip olduklarını görmeyip sürekli eksik olanı düşünmek. İşte İbn Arabi'nin bereketi en hızlı kaçıran hal diye uyardığı şey tam budur. Bazen bir evde her şey vardır. Ekmek, su, sıcaklık, çatı, güvenlik. Ama insanlar sürekli yoka odaklanır. Ne var fark etmez, ne yok ona takılır.
Ve nankörlük sadece dilde olmaz. Hissetmek yetmez. Kalp nankörlüğü daha tehlikelidir. Çünkü kalp şükretmezse evdeki enerji daralır. İbn Arabi der ki, şükür nefesi olmayan eve bereket konmaz. Yani şükretmeyen bir ev, nefesi kesilmiş bir insan gibidir. Yaşar ama derinlemesine yaşayamaz. Rızık gelir ama yerleşmez. Huzur girer ama duramaz. Şimdi burada bir dur. Bu anlattıklarım sende bir şey uyandırıyorsa bu çok normal. Çünkü çoğu insan bu üç hali fark etmeden yaşıyor. Ve üçüncü hal tamamlandığında dördüncü hal evin atmosferini tamamen değiştiriyor. Peki dördüncü hal ne? İşte şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ve bu hal evin hem iç düzenini hem de rızkını etkileyen en güçlü işaretlerden biri. Hazırsan devam edelim. Evin içindeki enerjiyi bozan hallerden üçüncüsünü konuşmuştuk. Nankörlük. Ama şimdi dördüncü hale giriyoruz ki bu hal bir eve yerleştiğinde İbn Arabi'nin deyimiyle huzur kapının önünde bekler ama içeri giremez. Bu halin adı aşırı şikayet hali. Bak, herkesin hayatında zor zamanlar olur. Bazen sıkılırsın, yorulursun, bunalmış hissedersin. Duaların kabul olmuyormuş gibi gelir. Ama sürekli şikayet eden insan sadece kendini değil, evdeki tüm ruh halini aşağı çeker. İbn Arabi şöyle der: Dert anlatmak başka şeydir, dert üretmek başka. Evde bir kişi bile sürekli şikayet modundaysa hava ağırlaşır, diğerleri de yavaş yavaş negatifleşir. Sanki görünmez bir sis evin içine yayılır. Mesela düşün, sabah uyanıyorsun, daha kahvaltıya oturmadan biri başlıyor. Her şey kötü. Yine mi böyle oldu? Hayatım mahvoldu. Kimse beni anlamıyor. Sen hiçbir şey söylemesen bile bedenin yorulur. Çünkü şikayet enerjisi o kadar güçlüdür ki evin içindeki tüm titreşimi düşürür. İbn Arabi bu konuda çok sert konuşur. Şikayet, bereketi yutan bir deliktir. Yani evine bereket doldurmaya çalışıyorsun. Duayla, sabırla, çalışmayla. Ama bir kişi sürekli negatiflik taşıyorsa tüm o enerji aynı delikten dışarı sızıyor ve çoğu zaman insanlar fark etmez. Şikayet sadece ağızda olmaz.
Bakışla da olur, bedenle de olur. Gözlerin hep eksik olana bakıyorsa şikayettesin. Elinde olanı görmüyorsan şikayettesin. Başkalarının mutluluğuna bakıp için sızlanıyorsan şikayettesin. Kendi evini kıyaslıyorsan şikayettesin. Bu hal evde çok uzun kalırsa bereket hem maddi hem manevi olarak çekilir. Yani rızkın azalması sadece para meselesi değildir. İlhamın azalır, enerjin azalır, huzurun azalır, sohbetler kısalır, evin sıcaklığı kaybolur. Ve işin ilginç tarafı şu, şikayet bulaşıcıdır. Bir kişi başlar, diğerlerini de içine çeker. İbn Arabi bunu sesle yayılan karanlık olarak tanımlar. Ama şimdi gelelim beşinci gizli hale. Bu hal evdeki huzuru bir anda yok edebilir. O kadar sinsi ve güçlüdür ki. Beşinci hal, kötü zan hali. Yani insanların niyetini, sözünü, davranışını sürekli yanlış yorumlamak, onu bunu suçlamak, herkesi kendine karşı sanmak, daha konuşmadan kesin böyle demek istedi diye karar vermek. İbn Arabi der ki, zannın karanlığı gerçeğin ışığını örter. Bir evde kötü zan varsa her tartışma büyür, her sessizlik yanlış anlaşılır, her söz diken gibi batar, her davranış kötü niyet gibi algılanır ve evin enerjisi tamamen kapanır. Çünkü kötü zan kalbin kapısını içeriden kilitler. Bereket böyle eve uğramaz. Çünkü bereket en çok iyi niyete iner. Fark ettin mi? Bazen biri ben öyle demek istemedim der ama iş işten geçmiştir. Çünkü zihin çoktan kararını vermiştir. İşte İbn Arabi bu hali evin içindeki görünmez duvar olarak adlandırır. Kötü zan ev halkını birbirinden uzaklaştırır, güveni zayıflatır, ilişkileri yorar, herkesi kabuğuna çeker. Ve ilginçtir, kötü zanla yaşayan evlerde dua bile ağırlıkla çıkar. Çünkü dua ancak saf bir kalpten yükselince etkili olur. Şimdi burada durup düşün. Evinde ya da hayatında bu hallerden biri var mı? İnsan kendini suçlamak için değil, fark etmek ve dönüşmek için bakmalı. Ama bitmedi. Altıncı hal belki de en tehlikelilerden biri, aşırı kıyas hali. Bu hal evin bereketini nasıl kesiyor biliyor musun?
Bahsettiğimiz ilk üç gizli hal zaten evin enerjisini oldukça zayıflatıyordu. Ama şimdi dördüncü ve beşinci halin ardından altıncı hale geliyoruz ki bu hal insanın ruhunun içine işleyen en gizli zehirlerden biridir. Bu halin adı İbn Arabi'ye göre aşırı kıyas halidir. Kıyas, görünüşte basit, hatta masum gibi duran bir şeydir. Ama içten içe insanın huzurunu, evin bereketini kemiren bir tür ruh çürüğüdür. Mesela düşün, evin içinde her şey normal ya da en azından normal olması gerekirken birden şöyle bir cümle kuruyor. Bak falancının evine, her şey ne kadar güzel. Şu komşunun eşi ne kadar anlayışlı. Onların çocukları şöyle başarılı. Bizimkiler neden böyle? Arkadaşımın maaşı şu kadar olmuş, bizim hayat yerinde sayıyor. Bu cümleler kulağa küçük gelebilir. Ama İbn Arabi der ki, kıyas eden kendi nasibini görmez. Kendi nasibini görmeyen bereketi çağırmaz. Çünkü kıyas, kişinin sahip olduğu şeyi değersiz gösterir. Değersiz görülen şey de bereket tutmaz. Bir evde kıyas varsa orada huzur sürekli eksilir. Kimse kendini yeterli hissetmez. Kimse karşısındakiyle tam anlamıyla barışamaz. Kıyas, şükür duygusunu öldürür. Şükür ölüp yerini sızlanmaya bırakınca bereket de hayatın kapısından geri döner. Düşünsene, bir evde biri sürekli kıyas yapıyorsa diğerleri de zamanla kendini yetersiz hissetmeye başlar. Karşılaştırılmak insanın içindeki güveni eritir, değer duygusunu sarsar, evde görünmez bir baskı oluşturur. İbn Arabi bunu kalbin içini daraltan gölge olarak tarif eder. Ama şimdi yedinci gizli hale geçelim. Bu hal kıyastan da ağırdır. Çünkü doğrudan kalbin özüne temas eder. Bu halin adı hasret hali. Hasret, bir insanın başkasında olan nimet için onda olmasın demesidir. Bu cümlenin ne kadar tehlikeli olduğunu fark ediyor musun? Çünkü insan ister istemez hasret ettiği nimetin enerjisine bağlanır. Ve İbn Arabi der ki, hasret eden kişi başkasının nuruna değil, kendi karanlığına bakar. Yani zannettiğinin tam tersi olur. Başkasına değil, kendine zarar verir. Başkasının bereketi azalsın diye içine duyduğu ateş, ilk önce kendi evini yakar. Hasret, bereketin düşmanı değil, onu tamamen yok eden bir nefestir. Hasret olan bir evde rızık daralır. İşler ters gitmeye başlar. Evin içindeki muhabbet azalır. Kalpler soğur, gülüşler kısalır. Eşyaların bile bereketi yok olur. Hatta en basitinden yemek bile tatsız gelir. Çay bile soğuk içilir. İşlerin tadı tuzu kaçar. Çünkü hasret enerjisi o kadar ağırdır ki evin içindeki her şeyi yorar. Ve işin ilginci, İbn Arabi hasreti sadece başkasına imrenmek olarak görmez. Kişinin kendi ailesine duyduğu kıskançlığı da hasret sayar. Mesela kardeşinin başarısını kıskanmak, eşinin güzelliğini kıskanmak, çocuğunun mutlu ilişkisini kıskanmak, arkadaşının huzurunu kıskanmak. Bunların hepsi evin içinde görünmez bir bereket kapanı oluşturur. İbn Arabi şöyle der: hasret eden kalp kendi duvarlarını kendisi örer. Bu duvarlar yükseldikçe bereket girecek kapı bulamaz, ışık girecek pencere bulamaz, huzur dolaşacak koridor bulamaz. Bazen insanlar evimizde bir ağırlık var ama sebebini anlamıyoruz der ya. Çok büyük ihtimalle bu ağırlığın kökünde hasret hali vardır. Evde kimse açıkça söylemez. Ama bakışlarda, sessizliklerde, cümlelerin arasındaki ince tonlarda kendini belli eder. İşte bütün bu haller evin enerjisini tüketir, insanın iç huzurunu çalar ve kişi çoğu zaman neden böyle oldu anlam veremez. Ama hala bitmedi. 8. gizli hal daha da derindir. Ve İbn Arabi bu hali ruhun bereket kapısını mühürleyen en sinsi hal olarak adlandırır. 4. ve 5. halin ağırlığı zaten evi nasıl etkilediğini gösteriyordu. Ama şimdi gelelim 8. gizli hale. İbn Arabi'nin kalbi gizliden çürüten hal dediği bir durumdan bahsediyoruz. Bu halin adı içten içe kırgınlık biriktirme hali. Hani bilirsin insan bazen bir şey söylemez, boş ver der, susar, kızmaz gibi yapar. Ama kalbinin içine küçücük bir taş atar ya, işte o taş zamanla kaya olur. Ve kimse fark etmese de o kaya evin enerjisini sıkıştırır, sohbetin tadını bozar, bereketin akışını tıkar. İbn Arabi der ki, Sözünü tutmayan kırgınlığını büyütür. Kırgınlığını büyüten rızkının yolunu daraltır. Çünkü kırgınlık birikince insan artık saf niyetle bakamaz. Bir bakışı değişir, bir cümleyi başka anlar, bir tebessümü bile yanlış yorumlar. Evin içinde görünmez bir soğukluk dolaşmaya başlar. Hani bazen evde herkes iyi gibi görünür ama hava ağırdır ya, sanki duvarlar bile gergindir. İşte o halin sebebi çoğu zaman içte tutulmuş kırgınlıklardır. Bir evde kırgınlık varsa muhabbet azalır, neşenin sesi duyulmaz, sesler incelir, nefesler kısalır, sohbetler yüzeysel olur, kimse derdini tam anlatamaz, kimse kendini tam duyulmuş hissetmez. İbn Arabi şöyle der: kalbi daraltan evin kaderini de daraltır. Bu yüzden kırgınlık bir evde sadece iki insanın arasında kalmaz. Evin tamamına yayılır, rızkın, huzurun, akışın üstünde gölge oluşturur. Ama şimdi 9. gizli hale geçelim. Bu hal belki de en fark edilmeyeni ama etkisi en güçlü olanlardan biri. Bu halin adı görevi ihmal etme hali. Burada bahsedilen ev işi değil. İbn Arabi'nin kastettiği çok daha farklı bir şey. Allah'ın sana verdiği nasibi, kabiliyetini ve sorumluluğunu görmezden gelme hali. Yani insanın kendi özüne ihanet etmesi. Düşünsene, bir insana bir yetenek verilmiş, bir yol verilmiş, bir nefes verilmiş. Ama o kişi o yolun peşinden gitmiyor. Sürekli erteliyor, sürekli kaçıyor, sürekli bir bahaneyi diğerine bağlıyor. Evin içinde böyle biri olduğunda enerji durur, akış kesilir. Çünkü evin bereketi o evde yaşayanların niyetleriyle birlikte akar. İbn Arabi der ki, ihmal bereketin düşmanı değil, katilidir. Bir insan kendi sorumluluğunu taşımayınca hem kendini hem de evin bütün enerjisini aşağı çeker. Herkeste bir ağırlık, bir yorgunluk, bir bitkinlik oluşur. Hatta bazen insanlar şöyle der ya, evde hiçbir şey ilerlemiyor, ne yapsak olmuyor, bir durgunluk var. İşte çoğu zaman bunun sebebi evde birinin kendi iç görevini bırakmış olmasıdır. Bu hal bir evin huzur enerjisini tamamen kapatan nadir hallerden biridir. Ve şimdi sıra geliyor 10. gizli hale. Bu hal İbn Arabi'nin en çok uyardığı hallerden biri. Çünkü insanın farkında bile olmadan evinin bereket kapısını tamamen kapatan bir ruhi durumdan bahsediyoruz. Bu halin adı biraz ağır ama etkisi çok daha ağır. Nankörlük hali.
İbn Arabi'nin en sert uyarılarından biridir. Çünkü bunu fark etmeyen insan farkında olmadan kendi evinin kader kapılarını kapatır. Bu halin adı nankörlük halidir. Ama nankörlük dediğimiz şey sadece teşekkür etmiyorum demek değildir. Asıl nankörlük İbn Arabi'ye göre sahip olduklarını görmeyip olmayanların ardından içini karartma halidir. Düşünsene, evde yemek var ama gönülde şikayet. Sağlık var ama dilde yakınma. Sevgi var ama göz sürekli eksik olana bakıyor. İşte bu hal bir evin nurunu gölgeleyen en büyük perdelerden biridir. Çünkü insan sürekli şikayet halindeyse bu şikayet evin duvarlarına siner, eşyaların üstüne çöker, havanın ağırlığı artar, konuşmalar sertleşir, sesler çatallaşır. Kimse fark etmese de bereket bir kuş gibi yavaşça bu evden uçar. Ve işin en acı tarafı nedir biliyor musun? İbn Arabi der ki, nankörlük eden kendi nasibini kendi diliyle keser. Yani insan yok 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 dedikçe Allah'ın var diyeceği kapılar da kapanır. Ama bak, burada çok önemli bir sır var. Hani anlatımın başında sana demiştim ya, en değerli noktayı sonunda açıklayacağım. İşte o sır şimdi geliyor. İbn Arabi'ye göre bir evde bütün bu 10 gizli hal olsa bile tek bir hal hepsini temizler, evi yeniden berekete çevirir. Kalbin saflaşma niyeti. Bak dikkat et. Temiz kalp demiyor, saf niyet demiyor, iyi olmak demiyor. Sadece niyet. Çünkü İbn Arabi'ye göre bir insan değişmeye niyet ettiğinde daha ilk adımı atmadan evin enerjisi değişmeye başlar. Çünkü niyet ruhun yönünü belirler. Ruhun yönü değişince başına gelecekler de değişir. Evin rızkı değişir, hanenin nefesi değişir, ailenin kaderi bile bambaşka bir çizgiye girer. Bu yüzden bereket gitti, huzur gitti, yolum kapandı diye düşünen bir insan için ilk yapılacak şey büyük bir adım değildir. 40 gün zikir de değildir. Hayat değiştiren ibadetler de değildir. İlk adım sadece şudur: Ben artık içimi temizlemeye niyet ediyorum. Ve işte tam burada, anlatımın sonuna geldiğimiz noktada sana şunu söylemek istiyorum. Eğer bu 10 halden birini bile kendinde gördüysen, bu bir kayıp değil, bir fırsattır. Allah'ın seni uyandırmak için verdiği işarettir. Çünkü fark etmek değişimin yarısıdır. Şimdi anlatımın bitişinde sağ üst köşede bir video göreceksin. Orada İbn Arabi'nin evin enerjisini bir gecede değiştiren zikir sırrı var.
Onu mutlaka izle. Aşağıda da bu anlatımın devamı niteliğinde olan, kalpteki ağırlığı temizleyen 7 hal videosu var. Bu iki video bugün duyduklarını tamamlayacak, evindeki enerjiyi çok daha derin bir yere taşıyacak. Ve unutma, niyet ettiğin an bereket zaten yola çıkmış olur. Rabbim gönlünü de evini de ferah kılsın.